Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Ben Nergiz Akar. Ee, küçük bir işe gidiş videosuyla sizdeyim. Ee, kusura bakmayın ama telefonu da böyle tuttum. Ben çeviriyorum şu anda. Böyle de kilitleyelim arkadaşlar. Herkese merhaba. Küçük bir video ile sizle olacağım. İşe giderken çekiyorum. Allah'ım evimizi, bizleri, hepimizi korusun. İşe gidiyorum, günlerden cuma arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen haftalarda bir on beş yirmi gün önce deprem oldu. Ben depremde hayatını kaybeden bütün Müslüman kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Ayrıca bu çok büyük bir felaketti. Biz de Ankara'da çok iyi hissettik yani depremi. Bir de e, enkaz altında kalanlar çok sıkıntılı bir süreçti arkadaşlar. Allah bir daha yaşatmasın. E, biliyorsunuz müzik yoktu ne zamandır ve salı günü başladık. Bugün günlerden cuma. Ansızın başladık. Ben aslında beklemiyordum. E, gitmek de istemiyordum ama nihayetinde mecburen arkadaşlar ekmek parası gidiyoruz. Ve ben bugün biraz cuma olduğu için de de döndüreyim. Yılbaşında giydiğim bu e, elbiseyi giydim arkadaşlar. Leopar stilettoları giydim. Bugün bir, böyle bir ense topuzu yapmak istedim. Hava çok güzel. Bir de bugün aracımla gideceğim arkadaşlar. O açıdan hani böyle bir şey olsun dedim. Ee, ya, e, amaç eğlenmek değil arkadaşlar. Biraz kafa dağıtmak artık. Ee, hakikaten hani bir de şöyle bir yüzük taktım. Görmek istersiniz belki diye. Ee, amaç bir yerde işte işe gitmek, işimizi yapmak. Küçük videolarla sizlerle olacağım yeniden. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.